Herkese merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Profesör Doktor Kemal Türker hocamız. Hocam nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler, sağ olasın.
Hocam isterseniz kısaca bir kendinizden bahsedin.
Ee, ismim söylendi zaten, ee, Kemal Türker. Ee, Gelişim Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde fizyoloji hocasıyım. Ee, Ege Üniversitesi Diş Hekimliğini bitirdim. Ee, ondan sonra İngiltere'de doktora yaptım. Sonra uzun seneler Avustralya'da çalıştıktan sonra Marie Curie Chair olarak Türkiye'ye kesin dönüş yaptım.
Hı hı.
Ee, iki bin yedi yılında. O tarihten itibaren Ege Üniversitesi'nde üç sene, Koç Üniversitesi'nde on bir sene, geçen seneden itibaren de buradayım. Gelişim Üniversitesi'nde laboratuvarımı buraya getirdim ve diş hekimliği ve genel fizyoloji konusunda araştırmalarıma devam ediyorum.
Hocam oral fizyolojide tam olarak ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Oral fizyoloji yani bir bakıma fizyolojinin biraz kısıtlanmış şekli oluyor. Yani ağız ve bölgesindeki fizyolojik olaylar.
Hı hı.
Yani bunlar ne olabilir? Yeme, içme, koklama, tad alma, çiğneme, yutma, tüm ve salyalama ve ağız ağrıları, diş ağrıları, bunların hepsi bunun içine giriyor.
Hı hı.
Ve oral fizyoloji dersinde de zaten ben bu konuların hepsini teker teker üzerinden geçiyorum. Yani genel fizyolojisini çocuklar birinci sınıfta alıyorlar, oral fizyolojiyi de üçüncü sınıfta alıyorlar.
Hı hı. Hocam projeler var demiştiniz. Bu projelerde şu an hangi, ne aşamadayız, hangi projeler var?
<laughs> Proje çok e, projelerde, çünkü şu anda esasında insan vücudunun çiğneme sırasında, e, yutma ve e, yeme sırasındaki e, elektrik haritasını bulmuş durumdayız. Bu elektrik haritayı yavaş yavaş geliştiriyoruz. İşte bu elektrik harita e, örneğin bruksizmde nasıl değişiyor, temporomandibüler eklem hastalıklarında nasıl değişiyor?
Hı hı.
Bunlara bakmaya şu anda e, meyilliyiz. Onun için daha fazla e, diş hekimi ve konuyla ilgili araştırmacı arkadaşları istiyoruz.
Hı hı. E, Gelişim Üniversitesi'ni bekliyorsunuz değil mi hocam?
Tabii ki.
Hı hı.
Herkesi bekliyoruz. Kocaman bir laboratuvarımız var. Burada herkes çalışabilir.
Hocam Avustralya'da gittiniz sanırsam. Avustralya'ya gittiğiniz zaman orada bir laboratuvar kurdunuz. Kendiniz kurdunuz değil mi oradaki laboratuvarı?
Tabii, tabii. Tabii kendim kurdum. İlk, ilk önce ilk beş sene bir hocanın yanında çalıştım. Sonra kendi laboratuvarımı açtım.
Hı hı. Ondan sonra hocam oradaki laboratuvarı sanırsam uzun süre kaldıktan sonra Avustralya'da buraya geldiniz. Türkiye'ye. Türkiye'de ilk defa mı kuruldu bu laboratuvar? Nasıl oldu?
Yok, şöyle, e, Avustralya'dayken Marie Curie Chair pozisyonu, yani Marie Curie profesörlüğü bu onun adı.
Hı hı.
Ve adı esasında şeyden geliyor, Beyin Geri Göçü Programı.
Hı hı.
Ve Türkiye'de e, Bilim ve teknoloji olarak Avrupa Birliği'nin içerisine dahil edildiği için Türkiye, bir Türk olarak Avustralya'dan Avrupa'ya gelme için bu bursa başvurabildim.
Hı hı.
Yani Marie Curie profesörü olarak şeye geldim.
Hı hı.
Ve büyük bir para bu.
Hı hı.
Oradaki aletleri de satın almama izin verdiler. Örneğin Avustralya'da kullandığım bütün aletleri satın aldım.
Hı hı.
Ayrıca burada da geldiğimde satın aldım. Dolayısıyla birçok aletim var. Sadece ihtiyacım olan şey insan gücü ve bu işleri yapmak isteyen, çalışmak isteyen e, diş hekimi veya hekim arkadaşlar veya mühendisler.
Takım arkadaşı.
Takım arkadaşı. Yani daha, daha çok öğrencilerimin çoğu mühendisti, biyomedikal mühendisti.
Hı hı.
Diş hekimi öğrencilerim de oldu, tıp fakültesi öğrencilerim de oldu. Dolayısıyla e, her kim olursa olsun, <laughs> kim olursa olsun gel ama e, ilgili olacaksın, sıkı çalışma isteyeceksin. E, o zaman e, laboratuvarımız açık.
Hı hı. Çok iyi hocam. Yani ben de şu an gerçekten mutlu oldum. Koskoca Avustralya'dan laboratuvar Türkiye'ye geldi. Türkiye'de şu an bu farede çalışıyor. Bir öğrenci geldiği zaman tam olarak ne yapacak, nerede çalışacak, projeler, çok proje var mı? Hangi projeler var mesela hocam?
Şu anda yapılacak projeler. Esasında bruksizm konusunda çalışmak istiyorum.
Hı hı.
Temporomandibular eklem sorunları konusunda, yani diş hekimliği ile ilgili konusunda çalışmak istiyorum. Çiğneme sırasında reflekslere ne oluyor? Modülasyon dediğimiz bir şey var. Yani normalde kas iyiciği belli bir şekilde çalışıyor ama çeneler hareket edince bu çok daha değişik oluyor. Periodontal reseptörler çeneler çalışınca fonksiyonlarını değiştiriyor mu? Ağrı reseptörleri çeneler çalışırken fonksiyonlarını değiştiriyor mu? Yani proje çok, gerçekten çok ve de hepsi diş hekimliğe ilgili.
Hı hı.
Yani genelde bu labdaki yaklaşım, şöyle bir, bir cümleyle açıklamak istersen, dilimizi neden yemiyoruz çiğnerken?
Hı hı.
Çiğnerken dilimizi neden yemiyoruzun e, nörofizyolojisini araştırmak. Yani ne oluyor da iki tane böyle keskin diş ve kemik kemiğe, hiç, vücudun hiçbir yerinde yok kemik kemiğe e, kontak.
Hı.
Bir tek çenelerde var, dişler arasında. Ve arada yumuşak bir doku var, dil.
Hı hı.
Ve her yere dolaşıyor dil. Yani böyle sanki e, istem dışı gibi e, sağa sola dolaşıyor. Peki nasıl oluyor da ısırmıyoruz, yemiyoruz? Yanaklarımızı yemiyoruz.
Hı hı.
İşte bu, bu reflekslere bakarak ve çeneler ve çiğneme sistemini anlayarak bunu, bunu ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Tabii o sırada da hastalıklarda ne oluyor?
Hı hı.
İşte bruksizmde ne oluyor? Trigeminal nevraljide ne oluyor? Temporomandibular eklemde ne oluyor? Onlar da ortaya çıkıyor yavaş yavaş.
Hı.
Bruksizmle ilgili bayağı bir çalışma yaptık. iki üç tane yayınımız var bu konuda.
Hı hı.
Temporomandibular eklemle ilgili birkaç tane var.
Dolayısıyla e, ve protezle ilgili çalışmak istiyorum. Yani aktif protez, biraz önce konuşuyorduk onu.
Hı hı.
Yani acaba e, dişsiz insanlara nasıl bir protez yapalım ki bu e, biraz daha gerçeğe yakın olsun, ısırma kuvvetini e, yerine getirebilsin. Acaba burada reseptörleri kullanabilir miyiz şeklinde düşüncelerim var. Yani çocuklara bunların hepsini anlattığımda o diyebilir ki hocam ben şununla ilgiliyim. Orayı çekip alabilir. Trigeminal nöroloji ile ilgili bir şey yapayım. O konuyla ilgili çalışabiliriz. Bildiğiniz gibi trigeminal nöroloji vücuttaki en ağrılı e, hastalıklardan bir tanesi.
Hı hı.
Ve yaşlı genellikle e, kırk elli yaşından e, yaşlı daha çok kadınlarda görünüyor ve bir tarafta görünüyor. Dolayısıyla onu tespit edebilecek durumdayız. Çok basit bir yöntem e, ileri sürdük bu konuda. Onu yaparak arkadaşlar onu e, önceden teşhis, yani bu kişide trigeminal nöroloji olacak veya olmayacak diyebilirsin ve ona göre e, profilaktik önlemler alınabilir.
Hı.
Dolayısıyla yapılacak çok şey var.
Çok çok güzel hocam. Hocam bir şey de merak ettim aslında. Oral fizyoloji alanında e, Türkiye'de tek misiniz yoksa baş, çok kişi yok diye düşünüyorum.
Ee, Vallahi bu e, kitabın yazarı bayan da onun oral fizyolog, diş hekimi ve fizyoloji doktorası yaptı.
Hı hı.
Doktor Esra Bihter Gürler.
Evet.
O da şu anda e, bir üniversitede, hatırlamıyorum hangi üniversitede olduğunu.
Hı hı.
O da oral fizyolog diyebilirim ona da.
İki kişi var.
Herhalde. En azından eskiden hiç yoktu, şimdi birkaç kişi var. <laughs> Bu daha iyi.
Şimdi Kemal Hocam az önce bahsetti. Burası bu arada Gelişim Üniversitesi. Gelişim Üniversitesi'nde e, oral fizyoloji dersi verdiniz değil mi hocam az önce?
Tabii.
Ama e, sanırsam çoğu üniversitede yok.
Hiçbirisinde yok benim bildiğim kadarıyla.
Hiç yok diye biliyorum ben.
Fizyoloji var, genel fizyoloji.
Hı hı.
Oral fizyolojinin esasında diş hekimliğinde mutlaka olması lazım. Çünkü yani e, hasta geldi, kanadı, ne yapacaksın? Hasta geldi, bayıldı, ne yapacaksın? Hasta geldi, lokal anestezi yaptın, sorun çıktı, ne yapacaksın? Bunların hepsinin yani şeyin dışında çiğneme, yutma fizyolojisi, işte diş sürme fizyolojisi, tükürük fizyolojisinin dışında bunların hepsinin özel olarak tartışılması lazım. Ve bunun da üçüncü sınıfta yapılması lazım. Yani çocukların biraz daha olgun olduğu üçüncü sınıfta yapılması lazım ki birebir hastalarına bunları uygulayabilsinler.
Hı hı.
Ee, onun için biz üçüncü sınıfa koyduk şeyi, oral fizyoloji dersini Gelişim Üniversitesi'nde.
Hı hı.
Haftada iki ders olmak üzere devam ediyor şu anda.
Hocam peki şu an piyasada az ya, eksik ya. Bunu nasıl kapatabiliriz? Hani sizce nasıl doldurulabilir bu açık?
Diş hekimi arkadaşlardan gelip fizyoloji doktorasını yapması gerekiyor. Yani veya fizyoloji ile ilgili esasında şey de olabilir bu, örneğin protez doktorası yapar ama fizyoloji bakımından bakar ona. Yani şimdi biraz önce konuştuğumuz arkadaşların yapmak istediği gibi aktif protez geliştirmeye çalışıyoruz burada.
Hı hı. Hı hı.
Gelir arkadaş bunu protez doktorası olarak yapar ama bir taraftan da fizyolojiyi öğrenir. Dolayısıyla oral fizyoloji derslerine daha yakın olur.
Hı hı. Anladım hocam. Peki hocam şey soracaktım. Mesela bir e, ders vermek ister misiniz? Hitap et. Hani öğrencilere hitap eden Gelişim Üniversitesi değil de bir ders, konferans vermek ister misiniz?
Tabii hep veriyorum zaten. Hep veriyorum. Şu anda zaten bu hafta iki tane konferansım var.
Hı
Birisi burada, şeyde spor bilimleri konferansı, Fenerbahçe Üniversitesi yapıyor.
hı hı. Hı hı.
Birisi de Bodrum'da Klinik Nörofizyoloji Kongresi. Oraya da ikisine de davetli konuşmacıyım. Dolayısıyla bu hafta örneğin iki tane konferansım var.
Hı hı.
Bir tanesi spordaki e, spor ve beyin konusu. E, Yani spor nasıl etkiliyor beyni? Pozitif mi etkiliyor, negatif mi etkiliyor? Tabii pozitif etkiliyor ama nasıl etkiliyor? Niye, nereden kaynaklanıyor? Şeydeki de, Antalya'daki de insan motor üniteleri hakkında, kaslardaki en küçük çalışma birimi motor birim diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onların fizyolojisiyle hakkında.
Hı hı.
Dolayısıyla verebilirim tabii istediğiniz zaman, istediğiniz yerde, YouTube kanalında veya başka bir yerde istediğiniz bir konuda verebiliriz.
Evet, hocamız açık bu arada bu konuda. Ee, hocam peki siz nasıl iletişime geçsin? İnsanlar nereden iletişime geçebilirler?
Tabii ki geçebilirler. Ee, Koç Üniversitesi, Koç Üniversitesi diyorum. Daha yeni ayrıldım oradan, kusura bakmayın. Gelişim Üniversitesi'nde Diş Hekimliği Fakültesi'ne mesaj atabilirsiniz veya bana e-mail üzerinden türker nokta yetmiş yedi et gmail nokta com adresine gönderebilirsiniz.
Hı hı. Tamam. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İlginize, ilgili arkadaşları artık laba bekliyoruz. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun hocam. Kendinize iyi bakın.